Selamlar herkese. Bugün 1923 Türkiye serisine başlıyoruz. Genç Cumhuriyetimizle birlikte hedefimiz muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmak olacaktır. Atatürk'ün yoluna ilerleyip kendimizi ekonomik açıdan ve teknolojik açıdan güçlendireceğiz. Ve sonra da emperyalistlere karşı savaşlarımıza başlayacağız. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım. Zorumuz efsanevi, savaştığımız klasik, oyuncumuz %80. Eğer saldırganlığımız %50'de Türkiye ile oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle tabii ki de başkentteki ordumuzu siliyorum şimdi. Bize ekonomik açıdan kötü bir katkı sağlıyor çünkü. Ayrıca vergileri de ayarlıyorum. Şu an kötü bir durumda olduğumuz için vergileri artırmamız gerekiyor. Ayrıca mallar yatırımlarını biraz kısacağım. Ve teknoloji puanlarını da artmamız gerekiyor. Tabii ki de araştırmaya veriyorum öncelikle. 15 puanımız araştırmaya gidiyor. 10 puanımız ekonomik büyümeye, 5 puanımız nüfus artışına ve 1 puanımız ordu bakımından vergi gelirinden. Hatta bir dakika, kalanını vergi gelirine verdim. Aynen. Şimdi hedefimiz tabii ki de muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmak olacaktır. Bu yüzden ekonomik yatırımlarımıza başlayacağız az sonra. Ancak bir yandan da bizim diplomasimizi iyi tutmamız lazım. Ki zaten bizim Fransa ile ve Birleşik Krallık'la ilişkilerimiz şu an gayet iyi durumda. Ancak tabii ki de olan ilişkilerimizi iyi tutmak gereklidir. Aynı şekilde Sovyetler Birliği ilişkilerimizi iyi tutmamız lazım. Sonuçta herhangi bir savaşta Türkiye kendini çok koruyamayacak ne yazık ki. Bu yüzden bizim yapmamız gereken olay budur. Öncelikle bu bölüm teknolojik yatırımlarla geçecek. Ayrıca bir de Yunanistan alırız büyük ihtimalle. O kadar. Hemen paramız biriksin. Ondan sonra da bir teknolojik yatırımlarımıza başlayacağız. Ve 100 binlik bir paramız birikti. Hemen teknolojik yatırımlarımıza başlayalım. Araştırma yatırımlarımıza. Çünkü teknoloji seviyemiz gerçekten çok düşük bir durumda. Ve muasır medeniyetler seviyesinde bile değil. Bu yüzden teknolojimizi yükselteceğiz elbette. Bu yüzden hemen icraatlarımıza başladık. Ve şu an dünyadaki ikinci devletiz teknolojisi en güçlü olan, yakında büyük ihtimalle Birleşik Krallık'a geçeceğiz. Ve dünyadaki en güçlü teknolojiye sahip devlet olacağız. Diyecektim ki Birleşik Krallık'la aynı anda artıyor teknolojimiz ne yazık ki. Ve şu an Birleşik Krallık teknolojiye geçerek dünyanın en güçlü teknolojisine sahip devlet olduk. Bu Türk milleti için çok güzel bir haberdir.
Hemen devam edelim. Turlarımızı atlamaya. Ayrıca teknoloji puanlarımızı verelim. Bir dakika 21 tane gelmiş. Tabii ki de ekonomi büyümesine vereceğim biraz. Ayrıca da araştırmayı da vereceğiz elbette. 3, 24, 25 tamamdır. Bu kadarlık yeterlidir. Üretim gelirini de tabii ki de vereceğiz. Çünkü evet, üretimden gelecek gelirler üretimimizin fazla olması ülkenin ticaret açısından da iyi olacağını gösterir. Çünkü ihracatlarımızı ne kadar fazla tutarsak o kadar fazla ekonomimiz gelişir. Bu yüzden de yerli ve milli anlayışına özen göstereceğiz. Sonra turlarımızı biraz fazla atlıyorum bu arada şu anlık. Tamamdır. 300 bin katlık bir para birikti elimizde. Ve tabii ki de ülkenin büyüme oranı yüksek kentlerine yatırımlarımızı gerçekleştirmeye başlayacağız yavaş yavaş. Şu anlık en güçlü İstanbul ve onun arkasından Ankara, Ankara'nın arkasından da Gebze takip ediyor. Şu anki hedefimiz şu 3 toprağa yatırım yapmak. Ancak İstanbul'un Bulgaristan sınırında olması bizim için kötü bir etki yaratsa da maalesef ki bunu yapmak durumundayız. Çünkü İstanbul'un bize ekonomik katkısı bayağı fazla olacaktır. Bu yüzden öncelik hedefim İstanbul'a yatırımlar yapmak. Hatta bir dakika ya, full şey. Aslında bir dakika ya, şey mi yapsam? Yok hayır ya, onu sonra yaparım. Dedim ben toprak falan mı inşa etsem olabilir aslında ya. Harbiden bir dakika, az eyaletimiz varken hazır. Gerçekten hazır az eyaletimiz varken hepsine çiftlik atölye inşa edelim. Hatta bir dakika, çiftlik inşa etmeye başlayalım yavaştan. Hepsine 5 seviye çiftlik. Bu hem ileride bizim nüfus artışımızı ve büyüme oranlarını da yükseltecek eyaletlerdeki. Bu da gerçekten çok büyük bir katkı sağlayacak bize. Hem nüfus büyüme oranı büyüdüğü zaman fazla nüfusa sahip oluruz. Bu da devletimiz için önemli bir yer tutar. Hemen yavaşça şey yapalım. Tamam, ben hemen hepsini inşa edeyim. Ondan sonra da şey yaparız.
Tamamdır. Gördüğünüz gibi tüm eyaletlere, çiftliklere bastım. Büyük ihtimalle büyüme oranlarımız da bayağı bir artmıştır. Hatta bir dakika, nüfus büyüme oranı 162 olmuş. Çok güzel. Çiftlikleri maalesef ki seviye 5'e ulaştıramadım. Ancak yine de bayağı bir şey kazandık. Nüfus artışına veriyorum bununla bu arada. Ve Sovyetler benden askeri erişim istiyormuş. Kimle savaştasın? Fransa'yla. Oo, bir dakika beyler. Şimdi Fransa kimle savaştı şu an? Hem bayağı kişiyle savaştı şu an Fransa. Aslında kabul etsem mi acaba ya? Şimdi stratejik bir yöntem benimsememiz gerekiyor. Ben yanılmıyorsam büyük ihtimalle şu an Fransız hükümeti Suriye'de asker bırakmamıştır. Yani bu durumda Suriye'ye girersek, Türk ordusu Suriye'ye girerse büyük ihtimalle orayı eline geçirecektir. Ancak şu anlık ben Sovyetler Birliği'nin isteğini reddetsem emin değilim. Ancak Fransa comeback atıyor gibi. Burası kötü oldu. Ve Sovyetlerin bizle ilişkileri kötüleşiyor. Ancak maalesef ki kabul edemezdik Sovyetler, kusurumuza bakmayın o yüzden. Ayrıca abi bir dakika. Oo. Tamam, hemen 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 çabuk. Hemen ordularımızı basıyoruz. Ayrıca bir dakika, gözetleme kulelerini basmamız lazım. Ordu yok. <laughs> Çok güzel. Şimdi hemen Türk ordusuna seferberlik ilan ettik ve ülkeden bu savaş için büyük bir istek söz konusu. Ve şu anlık hedefimiz Fransa olacaktır. Fransa'nın Suriye toprakları üzerinde yapacağımız bu saldırılar hem Hatay'ın elimize geçmesi, çünkü Hatay Türklerin yaşadığı önemli toprak ve misak-ı milli içerisinde kalan diğer toprakların da elimize geçmesi için büyük bir fırsattır. 1, 2, 3, 4, 5. 60 binlik orduyu 12.000 12.000 olarak dağıtıyorum tüm sınırlara. Hemen Fransa'ya savaşımı ilan etsem mi? Bir dakika. <laughs> Şey olmuş azıcık. Evet. Şimdi umarım sonumuzu getirmez bu arada bu savaş. Şu an çünkü ben İtalya'yı gördükten sonra biraz değişsin geldi. Ancak gördüğünüz gibi Fransa'nın ordu getirmemesi bizim için büyük bir fırsata dönüşmüş durumda.
Ancak deniz sınırından ordumu çekmeyeceğim. Çünkü Fransa'nın getireceği herhangi bir deniz saldırısı bizim için kötü sonuçlar doğurabilir. Buradaki ordunun işi bittikten sonra 12 binlik bir orduyu da denize çıkaracağım. Ve Türkiye'nin deniz sınırları içerisine gelmesini engellemiş olacağız bu sayede. Ve Suriye'yi tamamen elimize geçirmek üzereyiz şu an. Ve öyle de oldu. Sen hemen çık Kıbrıs şuraya doğru. Güzel bir şekilde şu an Suriye tamamen elimize geçmiş durumda. Ancak diyeceğim, bizim ülkede liman yokmuş doğru düzgün. Fransa saldırmaya çalıştı. Ancak saldırıyı bertaraf etmeyi de başardık. Şu anlık ordularımız şeyi tutmak durumunda. Biz de hemen barış anlaşması imzalamayı deniyoruz. Bakalım. Bana misak-ı milli sınırını verse yeter aslında. Ancak yine de ben bir diğer toprakları da almayı deneyeceğim açıkçası. Kaç tane şeyim kaldı ya. Tam bana böyle bir sınırlar olur aslında. Ama bir dakika ya. Riske atmak istemiyorum orduyu gönderip. Tamam, bu barış anlaşması bana uygundur şu anda. Kabul etmediler ne yazık ki. Ancak Türk ordusunun gücüne farkına vardıktan sonra bayağı güçlenmişler. Bizim saldırı bayağı bertaraf etmemiz lazım. Hatta bir dakika, benim burada ordu tutmam saçmalık şu an. Sınırına göndermem lazım orduları. Ege denizlerine göndermem lazım. Ve şu an Türkiye'ye girişler kapatılmış durumunda Türk ordusu tarafından. Ve Fransa'nın herhangi bir saldırı yapmaması. Kimle savaşırsan İspanya'yla. Şu an benim işime yaramaz gerçi. Fransa bana karşı bir barış teklifi gönderdi. O zaman barış anlaşmamızı her türlü kabul edecektir. Ancak ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hayır bir dakika, hayır. Şu anlık Fransa'nın ufak bir şekilde Afrika topraklarına ilerlemek, ondan sonra barış anlaşmasından şeyleri geri alacağım. Aynen. Tamamdır, güzel. Hemen barış anlaşmamızı imzalamayı gönderelim. Tabii ki de Suriye'yi tamamen elime geçiriyorum. Umarım ki yıldızım yetecek. Ya abi ciddi misin? Çok az bir yıldıza daha ihtiyacım var. Bu yüzden saldırı yapmak durumundayım.
Sonraki büyük ihtimalle bu tur zaten yıldızların hepsini kasacağım. Hemen tekrar şey yapalım. 36 yıldız. Hayır ya. Bana şey lazım. 38 yıldız galiba. Yok hayır, o kadar değil ki. Üf. 32 ordu kalmış orada. Bir dakika, oraya hemen bir takviye birlik gönderelim. Tank boost'unu aldı ve askeri ayda. Bir dakika, barış barış. Acil barış bak. Kaybedeceğiz. Öf. Çok kötü oldu. Tamam iyi o zaman ya. Bana olur burası. Lübnan'ın bir kısmını almış olduk. Oh, tamamdır, çok güzel. Barış anlaşmamız kabul olundu. Bu arada bölümümüzde burada noktalayalım. Hemen ordularımızı başkent Ankara'ya gönderiyorum. Ve başarılı olduğumuz bu savaş işinde Türk ordusunu tebrik etmek amacıyla Ankara'da bir festival düzenlenecektir. Ama bir dakika, şu an festival düzenleyemiyorum. Hemen festivalimizde düzenleyelim. 7 turluk bir festival yapıyoruz şu anlık. Ayrıca da bölümümüzde burada noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.